Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok değişik bir bug göstereceğim. Defanstım, tamam mı? Bunu normal yeni modu girdim. Tamam mı? Sonra bir baktım adamlar görünmez ve bana tarıyor. Ben de sinirlendim. Atağa geçmeden bir önceki roundda bu bug'ı internetten araştırdım ve buldum. Bugün onu yaparak milleti trolleyeceğiz. Hadi başlayalım. Dediklerimin aynısını yaparsanız olabilir ama bunu bug düzeltildikten sonra da atabilirim. Çünkü YouTube kanalım kapanabilir. Bu da istemediğimiz bir şey. Ama öyle bir şey olmaz ya. Görmez Ubisoft yani, küçücük kanalım. Nasıl görsün? Neyse. Şimdi bug'ın yapılımına geçebiliriz. Bakın. Bug'ı daha değişik gösterenler var ama çok az daha değişik onlar da böyle. Onlar iple atıp aşağı iniyor. Ben direkt drone atıyorum. Drone'la ışınlanabiliyor bu modda. Attığın yere ışınlanıyorsun ya. İple inmek daha yavaş bence. Drone'la atlamak daha hızlı, bakın.
Attackers and defenders are deployed.
Yaptıklarımı yapın. Buraya drone atın.
Commence with hostilities.
Ve ya kumanda yukarı bakıyor ve böyle atlayın. Evet, yanlış oldu. İlk deneme olabilir. İlk deneme sonuçta. Şöyle çaprazlama atlarsanız daha iyi olacaktır. Ah! Arkadaşlar iple inmek daha iyiymiş. O videoda değilken yapıyorum sadece, saçmalığa bak ya. Videoda değilken bunu kaç kere yaptım. Neyse, bir şey olmaz, zaten kolay. Buraya gelin. Burada çıkın drone'dan ve buradasınız. Tam şuraya drone atın ve bunun aşağı inmesini bekleyin, tamam mı? Bu dünyanın en aşağısına inecek, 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 inecek ve kırılacak bir yerde. Kırıl artık. Tamam, artık görünmezsiniz. Şuraya drone'unuzu atın ve aşağı inmesini bekleyin. Sonra buraya ışınlanın. Elinde silah gözüktüğüne bakmayın, geri gitti, bakın.
Server security violation detected.
Artık görünmezsiniz, bakın. Size göstereyim şimdi. Birkaç adam önünde gösterelim.
Attacking units are bypassing server security.
Mesela bir adamı kovalayayım.
Attacker attempts to bypass server security have stopped.
Defans adamını. Görmeyecek beni. Adım gibi eminim. İzleyin şimdi.
The attackers attempted to compromise the server. One defender remains.
Bir adam bıraksaydınız ya. Hıh, bakın bakın. Şimdi gidip ben buna bıçak atmaz mıyım? Aha bakın, görmüyor. <laughs>
All defenders have been terminated.
Görmüyor, gördünüz mü?
Görmüyor yani, böyle görünmez olabiliyorsunuz. Daha hızlı bir daha yapalım. Ben bu bug gittikten sonra atacağım. Hepinizden özür dilerim. Böyle yapanlara ben de uyuz oluyordum. <sighs> Ama atsam mı ya? Atayım atayım. Atacağım. Risk. Risk budur. Risk ya abi, risk. Bir şey olmaz. Atacağım. Bug geldiği an atanlar var. İlk onların YouTube kanalı kapatılırdı. Bir de fazla aboneli. Yani benimki çıkmaz. Hem benimki Türkçe hem az aboneli. Onlarınki İngilizce fazla aboneli. Neyse, ne boş yaptım. Bu taktiği yaparak milleti trolleyeceğiz. Bunun arkadaşlarımla olanı da gelecek. Daha saat erken diye. Onlar gelmedi. Ben de bug'ı söyleyecektim. Gelmediler. Ben de tek videosunu çekeyim dedim. Bence iyi yaptım. Bu sefer yapacağım. O drone'la yapacağım bu sefer. Ama yine biraz uzun sürecek en başta.
Attacking units have entered the facility and are targeting servers.
O animasyon gelmedi, neden? İlk şuraya atlayalım. Sonra buradan direkt böyle atlayın. Sonra bakın böyle daha kolay değil mi? Daha kısa sürdü. Çok daha kısa. Bakın, görünmez olacağım için bu round'u kesin aldım. Arkadaşlar bir de size vurabiliyorlar ama vurabildiklerine ya şuraya atın direkt, normal yerde ışınlanıyorsunuz drone'unuz kırıldığı için. Hadi hop, yapamadım, neyse. Şuraya gidelim o zaman. Tamam. O arada oluyor demin dediğim şey. Tamam, oldu. Şimdi round'u kesin aldık. Beni göremiyorlar çünkü, değil mi? Bunu arkadaşlar bana yaptılar.
Server security violation detected.
Acayip sinirlendim. Çok sinir bir şey değil mi?
Attacker attempts to compromise a server have halted.
Bak görmüyor. Gördünüz mü? Kesinlikle görmüyorlar bu arada. Bakın bakın bak bak bak.
Defending units have located an attacker. Attacker attempts to bypass server security have stopped.
Görmüyor görmüyor.
Defending attacking units are bypassing server security.
Bak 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 bak. Gitme, dur ya. <laughs> Ya gitti bile. Şunu kır. Bak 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 bak.
Attackers located by defending units.
Bak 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 bak. Bak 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 bak.
The attacker compromised a server.
Lan git git git.
One defender is left.
<laughs> Çok eğlenceli.
All defenders have been eliminated.
Çıktılar mı? Ya yine aynı adamı öldürmüşüm. Deminki bandite. Bıçakladığım bandit var ya. Onu öldürmüşüm. Acayip eğlenceli bir şey. Defansta bu yok. Ataklar çok <laughs> avantajlı bunun için. Defansta böyle bir bug yok. Ve defansta ne alırsanız alın onları göremiyorsunuz. Ben pulse'la bakmayı denedim. Kalp atıcıları gözükmüyor. Sadece silah gözüküyor. Ve onlara vursanız bile daha az hasar yiyorlar. Niye bilmiyorum. Hitbox'ı mı küçülüyor, ne oluyor? Hayvan gibi vurdum mesela ben pulse pompalıya. Gelin deneyelim. Belki bug'ı yapan vardır. Silah gözüküyor. Silahını ateş edeceğim birkaç kere. Gelin bakalım. Ya bug yapan varsa. Yoksa zaten normal oynayacağız.
Ama çok iyi. Bir de ya arkadaşlarımla çekeceğim çok daha eğlenceli olacak, emin olabilirsiniz. Onda bir de şey yapacağız. Defansta her base'e kamera atacağız. 3 tane secure area var ya, ikisini secure'ladıklarında bitiyor. Birini secure'luyorlar mı? Böyle 3-4 kişi aynı kameraya ışınlanıp o secure'dakileri öldüreceğiz.
Attackers are inbound. Servers targeted.
3-4 kişi bakın. Aa dur. Bro. I'm hacker. I'm invisible. Ha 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 salak. Birinin drone'unu kırdığınızda en başta doğuyor. Ha, bu adama söyledim, anlamadı. Ya anlamadı ya başka bir şey oldu. Neyse boş verin onu. Adama hacker'ım falan dedim ama dinlemedi. Bug'ı yapan var mı çok merak ettim. Sanırım yapıyorlar. Ha, <laughs> yapıyorlar. Yapıyorlar, yapıyorlar. Yok vallahi yapıyorlar. Yapanı mı öldürdüler?
Attacking units are bypassing server security.
Bu yapmıyor. Ananı. Vurdum ya, neyse.
Attackers are attempting to compromise a server.
Neyse neyse.
There is one defender active.
Ah. Pompalıyı şey için aldım.
All defenders have been eradicated.
Bug'ı yapan var mıdır diye. Sanırım yapmıyordu ama. <gasps> Yapıyormuş. Çok belli. <laughs> Yapıyormuş. Abi adam sinirlenmiştir. İki kere adamı görünmez şekilde şey yaptım. İnternette zaten Realty New Event Invisible Bug yazarsanız en başta çıkıyor zaten. Çok zor bir şey değil yani, araştırdım falan dedim de çok hiç zor bulunmuyor yani. Bir de bu modun paket açılımı gelecek. Bir de ben depo video atacağım ya 8. sınıfa geçeceğim için. 8. sınıfta bunun videoları gelecek. Daha eğlenceli olmaz mı? Bence daha eğlenceli olur arkadaşlar. Çünkü çok eğlenceli bir mod. Bir de şöyle bir şey var. Okul 17 Ağustos'ta açılıyor bizimki. Devlet okullarınki sanırım 31'de mi ne açılıyormuş bilmiyorum. Bu modda 17 Ağustos'ta bittiği için ne zaman biteceği ekranda yazıyor.
Attackers are inbound. Servers targeted. Defense units activated.
Yani okulun açılış tarihi ekranında yazıyor oyunumun. Biraz kötü. Yani görünmez bug'ı yapıyorlar ama bunları nasıl öldüreceğinizi hiçbir fikrim yok. Öyle diyeyim. Yani bunları nasıl öldürürsünüz Allah <laughs> bilir. Ama bug da çok süper bir şey. Ha.
Ne oldu? Adamı en başa ışınladık. Easy. Bizim adam ışınlanmış. Karşı takım ışınlanı sanıyorum. Bir arkadaşlar kumandam hala bozuk. Yenisini aldım, hassasiyet ayarı çok saçma çıktı. Zaten orijinal almamıştım, orijinal pahalı diye. Onu seneye alacağım. Depo videoları bitince alacağım. Bu PlayStation 5'e geçemeyeceğim, üzgünüm. Aa, adam bug'ı yaparken düştü bakın. <laughs> Öyle şeyler oluyor. Anla. Lan bug'ı yapan daha gelmedi. Ben hiç acımadan öldürdüm diye o da acımayacak sanırım.
Server security violation detected.
Tower's telecom dishes are closed.
One attacker remaining.
Ah, bakın bug'ı yapıyor. Adam sinirlendi oğlum, tabi yapar.
A server has been lost to the attacking force.
<laughs> Adam sinirlendirdi ama acayip sinirlenmiştir. Baksana, ben adamı görmüyorum, adam burada. O acayip bug'lı mı kaldı? Abo sıçtık. Alır yalnız bug'lı.
Defending units have located the attackers. There is one defender active.
Sledgehammer'la vurdu.
All defenders have been rendered inert.
Sledgehammer'la ya. Allah'ım yarabbim. Adam sledgehammer'ladı lan. Korku modu var ya benim bir videosunu çektiğim, onun gibi. Görünmezler, sledgehammer'lıyorlar falan. Ona benzer bir şey oldu. Atarız, aldık maçı. Maçı aldık. Bunun alfabe açılımı videosu da gelecek. 10 tane alfabe geçeceğim. Daha açamıyorum çünkü o kadar nam biriktiremem. Normalde diamond kaplamasını alacaktım 100.000 nama. 100.000 nama 8 alfa pack alacağım. 2 tanesi de şeyden var. Birini veriyor, birini de görevden veriyor. 10 tane alfa pack açacağım. En istediğim şey evrensel var bir tane. Bu moda özel evrensel veriyor bir tane. Onu almak amacım. Çıkarmak onu. Öyle. Silah skinleri o kadar önemli değil ama Vigil'in silah skinini çıkarırsam mutlu olurum. İyi öyle yani. O şey için korktum. Mikrofonum kapalı mı falan, videoda duyulmuyor mu sesim diye. Bütün emek boşa giderdi.
Defenders must prevent attacking force from hacking servers.
Ama bir şey olmazdı. Bakın şöyle. Şöyle atla. İşte bu daha basit değil mi ipten? İpten daha kısa süre sürüyor. Bir bug daha var bu arada arkadaşlar. O bug ama biraz gereksiz ama o da eğlenceli. Onunla arkadaşlarımla yaparım. Neydi onun ismi? Haritanın dışında koşabiliyorsunuz, yürüyebiliyorsunuz. Ama benim olduğum yerde hiçbir yere yürüyemiyorsunuz. Bakın. Yürünmüyor. Şu an yürüyorum ama gitmiyor. Ay sekti. Heh, tamam iyi, burada doğduk.
Barikat kırma sesi de çok güzel oyunda. Ama adam sinirden şey yapacak. Ama raporlama hakkı yok, o da yaptı. Yani raporlasa da ban yemezsiniz. Hoş hoş. Ayıp ayıp. Ne tarıyor? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bug yapanı öldürdüm.
Server security violation detected.
Aha.
Attacking units have been
Köpek.
response. One defender remaining.
Geliyorum.
All defenders have been killed.
Neden? Tabancaya bak. Çok kötü çaldı. Bakın. Killcam'de gözüküyorsunuz ama. Bu bug oluyor. Ataklar yenince sanırım bir şey bulamamışlar. Bakın ben varım solda pompalı ama bu ana ekranda yokum. Neyse, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bence çok eğlenceli bir bug. Yani denemenizi tavsiye ederim. Hoşça kalın.